Geldi. <laughs> Şimdi 22 büyük arkanadan bahsedeceğim. Yani majör. Yani büyük. Yani önemli sırlar. Yani varsa vardırlar. Bu arada her tarotçunun ya da herkesin diyeyim ben size bir kişisel tarot kartı vardır ve bu 22 arkana kartından bir tanesidir. Bunu doğum saatinize falan hesaplayarak bulabiliyorsunuz. O konuyla ilgili konuşuruz. Mesela benimkisi araba kartı. Bülent Ecevit ve Queen Elizabeth'inki de araba kartı. <laughs> Alakaya memleket yani ama araba kartı bize hayattaki mücadeleci ruhu ve mücadeleyi aynı zamanda birden çok konum değişikliğini falan temsil eder gibi hayatınızla ilgili önemli sırları alabileceğiniz arkana kartlarınız vardır. Bunu kişi kendi kafasına göre seçmez. Dediğim gibi onun doğum tarihiyle falan hesaplanır. Herkes istiyor ki en havalı olan benim olsun ama işte yapacak bir şey yok. Bana da araba kartı çıktı. Şimdi bir kader çarkı. Şimdi burada fotoğraflarından da yola çıkacağız illaki ama yani fotoğraflarına embesil baksa anlar zaten. Boğa, işte aslan yan yana kitap okuyorlar falan. Neyse şimdi şu çarkın aslında burası zodyağı temsil eder, burçları. Bu arada her kartın 78'inin de her açılım için anlamı farklıdır. Bu yüzden zaten bunu ezberlemek zor. Mesela kader çarkı bizde şöyle nerede gösterebilirim? Okuyabiliyor musunuz ya? Ters oluyor. Neyse kader çarkı bizde tamamlanmayı, şansı, ya genel açılım yapıyorsun mesela. Tam, ama evine göre yine değişir. Tekrar ediyorum. Ama bütün anlamlarını sayacak olursam hem aşk açılımıysa ya da açılımda öncesinde sonrasında bir böyle kral, prens, bir böyle şövalye ya da böyle bir kraliçe geldiyse bu kişi o kişinin bir kader bağı olduğunu, yani daha önceden tanıyor ya da tanıyacak ve onun kaderinde değişikliğe yol açacak. Yani kadercilik, şans, yeni rutin, aynı zamanda kaderden korkmak. Kimisi ters anlamıyla bakar, yani ters düz bakar tarota, kimisi genel bakar. Zaten kötü anlamları bir sürü var. Bir de ters düz bakarsan işin içinden çıkamazsın. Mesela ben de ters bakmam. Kart terse de düz çevirir. O şekilde <laughs> bakarım yani. Ters düze hiç girmeyin bence. Neyse. Yeni döngüye falan isabet eder. İyi bir karttır bu arada. Hiçbir kötü yönü yoktur. Yani şans, rutin, tamamlanmış yönle yüzleşmek gibi. Ermiş kartı yani Hermit. Bu dedemiz, ben bu dedeyi çok seviyorum bu arada. Çok sevdiğim bir kart. Hem acı çekmeyi ama acı çekerken kendi yolunu bulmayı, ikili ilişkiyi, hedeflerini denetlemeyi falan gösterir bize. Şöyle bir kartcağız, ermiş. Yani ciddiyet, iç yalnızlık falan. Ama bunu kişi kendi isteğiyle yapmıştır yani. Ve bir konunun uzmanlığını da gösterir. Yani ermişin olayı ben yaparımdır. Adalet ve her burcun da dediğim gibi her 22 arkana kartında temsil ettiği bir gezegen veya bir burç vardır. Hatırladığım kadarıyla mesela adalet terazinin kartıydı. Adalet kartı yani tutku, heyecan, kendinden sorumlu olmak. Aynı zamanda kendini beğenmişlik ve at gözlüğü. Şöyle göstereyim. Centilmenlik, mantıklı kararlar, eşit davranma. Mesela ilişkide adalet kartı çıktıysa şunu diyebiliriz. Eden ettiğini bulacak. Taraflar birbirlerine adaletli bir yaklaşım sergilemeye başlayacaklar. İş kartında çıktıysa emeklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız veya rekabet durumunuzda olduğunuz kişilerle pozisyonlarınız dengi dengine gelecek diyebiliriz. Araba kartı, kesin bir yolculuk var. Fix, kesin. <laughs> Aynı zamanda yeni bir ilişki olabilir gidilen yerde. Risk hazırlığıdır. Özellikle bu risk hazırlıkları genellikle eğitim, kariyer anlamındadır. Mesela bu kart benim hangi danışımı çıkarsa için sen üniversiteye gidiyorsun derim yani. Ya da sen üniversiteyle <laughs> alakalı bir yere gidiyorsun ama sen gidiyorsun. Kesin bir hareket bu. Aynı zamanda kişinin birazcık kararsız bir yolculuğudur. Düşüncesizlik, saygısızlık anlamına da gelebilir. Vizyon genişlemesidir. Düşüncesiz saygısızlığı da bu yolculuk esnasında yapar. Kararsız bir yolculuk olduğu için insanlar ister istemez kırabilir yani. Aşıklar kartı. Ay şuna da ne kadar çok anlam yüklüyorsunuz şu aşıklar kartına ya. Sinirleniyorum ha. Burada 50 tane barışmayı gösteren kart var. Bir aşıklar kartı bize barışmayı göstermez. Aksine aşıklar kartı zıtlıkların birleşimidir. Gönülsüz arınan zor karardır. Bireysel bilinçtir. Yani bu ilişkinin iki kişiye de iyi geldiğini, bu ilişkide tarafların birbirlerine karşı olumlu duygular beslediklerini gösterir. Yani biz mesela bir aldatma açılımı yapıyoruz. Bu kişi bu kişiyi aldatıyor mu? Parçalayacağız yani açılımın sonunda. Aşıklar kartı gelse bir karara varmayız. Bize böyle köklü köklü <laughs> bize bunlar lazım bunlar. Bunlardır aldatma kartları ki bunlara da değineceğiz. Aşıklar kartı hiçbir şey göstermez. Yani olumlu düşünceleri, duyguları gösterir. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü bu aşk, iş aşkı da olabilir. Bu aşk kendi, herself, himself aşk da olabilir. Yani aşıklar kartı bize sadece olumlu düşünceleri verir. Sadakat verir falan filan. Dünya. Dünya. Şimdi dünya kartında da aslanla boğa var. Yani dediğim gibi çok da çizimlere takılmamak lazım ama çizimlerin içinde de çok büyük sırlar var bu arada. Çizimlerin temsil ettiği güzel mesajlar var. Şimdi yaşam boyu ilişkidir, mutlu sondur, yuvayı bulmaktır. İlk böyle şevk idaresi adımlardır. Of, spotlight'ım çok kötü ya. Nereden tutarsam tutayım parlıyor kart. Ha. Aynı zamanda kötü yola sapmak konusunda uyarır dünya kartı. Bunları not alın. Ya da ben size bunları tek tek çekeyim diyeceğim. 78 tane fotoğraf yani. Neyse, denge kartı. <laughs> Şimdi denge kartı dediğim gibi bir ilişkide çıkarsa taraflar alma verme dengesini düzenlemiş demektir. Kim kimin peşinden koşuyorsa o kişi kendini koşmayı peşinden bırakmış demektir. Sağlıklılığı verir, uyumu verir, aşkı verir. Bütüne bakmayı verir. Aynı zamanda çelişkiden kaçınmanız gerektiğini söyler.
Şöyle göstereyim. Dar kafalılığa karşı uyarır. Güneş kartı. Güneş kartı mesela bir açılımda, aşk açılımınızda geldi diyelim. Şöyle diyebilirsiniz. Siz gerçekten <laughs> partneriniz tarafından beğenilen bir kadın olabilirsiniz. Şimdi güneş kartı yasallaşma ve barışmaktır. Aynı zamanda dostluk için olabilir bu, ilişki için olabilir. Ani başarıdır, öne çıkmaktır, parlamaktır. Shining baby, shining yani içindeki kötüyü yenmektir. O nefsine dur diyebilmektir, kaderini çizmektir. Ama gösterişe karşı da uyarır bu kart. Mahkeme kartı. Yani bu kart var ya, öf. Bu kart yani şu mahkeme kartından 3-4 tane olsaydı da hangisi iyi mahkeme, hangisi kötü mahkeme her şeyi anlasaydık. Mahkeme kartı ilahi şükürdür aslında. Kurtulmaktır. Asabiyeti verebilir tersiyle. Şimdi bütün devlet, maddi, nişan, nikah, efendime söyleyeyim. Bazı durumlarda askerlik, bazı durumlarda hapis. Yani devlet eliyle ve resmi makamlarda yapılabilecek tüm işler aslında mahkeme kartıyla nokta atışını saptarız. Onun haricinde mesela mahkeme kartı geldi ve bir değnek kralı var. Yani bunu da anlatmama gerek yok. Bu adama nikah basıyorsun işte veya bu adam askere gidiyor veya bu adamın adli bir işi var. Değnek kraliçesi ve mahkeme var. Bu kadınla evleniyorsun. Bitti. Yani. Ya da bu kadın sana bir miras bırakmış. Açılım stili belirler kartların anlamlarını. Unutmayın. Ben size burada söylüyorum ama bu söylediklerim sırf böyle kartları gördüğünüzde ben bunu bir yerden tanıyorum ya falan diyebilin diye. Ay kartı kıskançlıktır. Aynı zamanda ay kartı balık burcunun kartıydı galiba. Yani kendini kaybetmektir bazı anlamlarda düşüncelerin arasında. Kendini tanırken kendini kaybetmektir. Kıskançlık yerine gelmeyen özlemlerin kartıdır. Kabus, korku, güvensizlik, zıtlık kartıdır. Derin sezgiler ve bu sezgilerden korkma kartıdır. Burada da kıt kafalı Azizemiz var. Uyuz oluyorum bu karta da. Yani bir koruyucu kart aslında Azize. Mesela atıyorum açılım yaptınız, aşk açılımı ve hanelerden birinde Azize kartı çıktı. Yani verdiğiniz bir karar, sizin duruşunuz, tavrınız, sizin yaptığınız bir şey sizi koruyor anlamına gelir. Anladın? Ruhsal yakınlık, fedakarlık, anlayış, iç ses, hatta gerçeklerden kaçma derecesinde bir iç ses, uykusuzluk, lunar bilinç. Yani lunar bilinç nedir biliyor musun? Hani annen o kızla görüşme kızım der. <laughs> Sen de inadına görüşürsün. Sonra o kız kötü bir kız çıkar ya. Odur yani lunar bilinç. İmparator Koç burcunu temsil eder. Babadır. Babacan erkektir. Babacan abidir. Yani amaçların gerçek. Bak ben bu kart mesela bir hanımefendinin açılımında çıktı diyelim. Derim ki ya sen baban gibi bir erkek arıyorsun, ya sen baban gibi bir erkekten kaçıyorsun, ya da sen babandan aldığın karakteristik özellikler sayesinde sen bu ilişkilerini yönetiyorsun. Yani sen babandan almışsın bu ilişkiyi yöneten tarafını diyebiliriz. Mükemmelliyetçiliktir, hedef keskinliğidir falandır filandır. Kule kartı, boşanmalarda mesela en sık kule kartıyla karşılaşırız. Çünkü ani ayrılığı verir bize.
Değişimi verir, işten kaçma, iflası verir. Yani skandal verir. Beklenmeyen bir şey verir. Ama genellikle hep kötü, olumsuzdur, kesindir. Ölüm kartı çok güzel normalde, biliyor musun? Neden biliyor musun? O kadar çok biliyor musun ki? Yeni başlangıçlar, evet, ölüm korkusunu da verir. Bir dönemin bitişi anlamındadır. Korkulan veda anlamındadır. İmparatoriçe. Bu imparatoriçe bir hanımefendinin karşısına çıktıysa o erkeğe geçmiş olsun bir kere öncelikle. Çünkü eğer ilişki devam ediyorsa yeni bir çocuktur. Dış görünüşte değişikliktir. Güzel dominize değişimlerdir. Aynı zamanda kadının kendi gücünün farkına varıp erkeğin bir güzel, yani küfür edemeyeceğim, YouTube'dayız. Açgözlülüğe karşı da uyarır bu kart aynı zamanda. Yani kadının, yani bu kart uyarır diyorum ya size. Bu kart mesela kendinize açılım yapıyorsunuz ve bu uyarıları hatırladınız. İşte bu sizi uyarıyor. Şimdi güç kartı, yani görev alma mücadelesi, denge, ruh beden karizması, aynı zamanda sansasyon, art niyet ve sinsilik için kullanılır. Asılan adam bir şeylerden vazgeçme, manipüle, saplantı, kurbanın aydınlığa çıkan yoludur asılan adam. Yani bir şeylerden vazgeçmeniz sizin için daha iyi olur anlamına gelir. Mesela bu çıktı asılan adam ve yanında da değnek kralı var. Yani sana kibar kibar bu adamdan vazgeç işte, vazgeçmen daha hayırlı diyor. Büyücü kartı. Bak bu kart çok ilginç bir kart. Ben bu kartı çok seviyorum. Kendimi çok özdeşleştiriyorum. Neden? Çünkü ustalık, başarı, çekicilik diyeyim. Manipülatör taraf. Aynı zamanda solar bilinç açıkladır. Mesela bu kart benim bir danışanımda çıktı diyelim. Derim ki ya benim bu danışanım fal bakıyor, bakabiliyor. Ya benim bu danışanımın rüyaları haberci rüyalar. Ya benim bu danışanımın iç sesi çok kuvvetli. Ya da benim bu danışanım benim ona söyleyeceklerimi zaten biliyor. Bana teyit ettirmek için baktırıyor. Yani büyücü kartı bir şeyleri bilen anlamına gelir. Ben bilirimdir. Yani bu kart size kendi açılım, kendinize bir açılım yapıyorsunuz ve büyücü kartını görüyorsunuz. Kartlar size diyor ki sen zaten biliyorsun, bana neyi soruyorsun diyor. Anladın mı? Ve fal bakanlar da genellikle bu kart çıkar. Joker çok tatlı bir kart ya. Yeni başlangıç, ön yargısız, sorumsuz, sıfır bir başlangıç ya. Çok güzel. Yıldız kartı. Yani erteleme huyun var der kart sana yıldız kartında. Sezgi gücün yüksek der. Uzun geleceği olan ilişkin olabilir. Uzun zamanda başarıdır. Hislerine önem vermektir. Hislerin doğrultusuna ve evrene güvenirsen doğru adımlarla ilerlemektir. Şeytan kartını anlatmıyorum bile ama anlatmam gereken bir şey var. Bu arada şeytan kartı sizin tabii ki aldatılacağınızı gösterir ama inancınızdan sınanarak aldatılacağınızı gösterir. Yani bu sadece bir aldatma değildir. O beni kesin aldatmaz. O beni kesin onunla aldatmazdır aynı zamanda.
Aynı zamanda bir bağımlılık, kıskançlığı da gösterir. Oğlak Burcu'nun kartıdır. Materyalist sevdalar, dünyevi sevdalar anlamına geldiği için çapkınlık, ihanet, şantaj, ihtiraç, karmaşa. Yani geneli gölge bir kart zaten. Son kartımız Aziz Bey'de. Ahlaklı erkek, evlilik yolundaki erkek, memur bey. Yani yaşamın anlamını bulmak ve bu da bir koruma kartıdır bu arada. Yani bu çıktı, yanında da işte bir kılıç çıktı. Bu erkek senin için doğru erkek. Tamam bitti işte, evleniver gitsin. Senin evlilik düşüncesi var zaten anlamına gelir. Dediğim gibi arkana kartları böyledir. Siz bunları bir dinleyin. Çok da zor değiller. Sadece arkana kartlarıyla yapılan açılımlar da var. Onu da göstereceğim mesela bugün. Yani dediğim gibi arkana kartları size çok da bir anlam vermez. <clears throat> Size yolculuğunuzun önemli virajlarını verirler. Yani bu kartlar, bu küçük kartlar olmadan pek de bir işe yaramazlar diyeyim ben size. Çok da derin anlamlar yüklememek lazım bu kartlara. Şimdi bundan sonraki videolarda diyorum ki aslardan, şövalyelerden falan bahsedelim. Sonra ufak ufak mevzuya girelim diyorum. Sizi öpüyorum, seviyorum. Hoşçakalın.